Öncelikle asılsız, mesnetsiz, kirli bilgi ve iftiralarla maalesef partimiz ve yirmi iki bin seçmenin iradesi hedef alınmış bulunmaktadır. Partimizi ve ilçemizi temsiliyet anlamında destek verdiğimiz eş başkan adayımız Beyit'in bir Nisan gününden itibaren tutumları ve fikirleri maalesef değişmiş ve bu zat yüz seksen derece dönmüş bulunmaktadır. Eş başkanlık, şeffaf ve halkçı yönetim başta olmak üzere partimizin yönetim ilkelerini reddeden ve verdiği sözleri tutmayan bir yaklaşıma girmiştir. Bu değişimi düzeltmeye, dengelemeye çalıştığımız bu süreçte olağanüstü meclis toplantısı kararı alıp belediyeye ait taşınmazların, dükkan ve arsaların satışı hakkında yetkinin sadece kendisinde toplanmasını istemesi partimiz çizgisi dışına tamamıyla çıktığının kanıtı olmuştur. Meclis üyelerimizin çoğunluk oylarıyla bu önerge iptal olmuştur. Burada çalmaya, ranta karşı halkın malına sahip çıkan iki anlayışın çatışması vardır. Asıl kırılma noktası budur. Biz DEM Parti olarak halka söz verdiğimiz gibi halka hizmet edip halkın malını korumaya devam edeceğiz. Meclis üyelerimiz de her türlü hırsızlığın önüne geçecek ve Birecik halkına doğru, şeffaf bir şekilde bilgilendirmeye devam edecektir. Ranta ve yolsuzluklara asla taviz vermeyeceğiz. yirmi iki bin oyun veren seçmenin de talebi ve beklentisi de budur. Bu fikir ayrılığı kamuoyuna her ne kadar bayrak, poster gerekçelendirilse de fikir ayrılığının temelinde yapılması muhtemel bir yolsuzluğun önlenmesi olduğunu bütün halkımıza duyuruyoruz. Bayrak ve poster Atatürk Bey tarafından yapılan ihanet eylem planına alet edilmiştir. Bayrağa en büyük ihaneti yapanlar bu söylemin arkasına sığınıp halka ihanetlerini ve oy gaspını gizlemeye çalışanlardır. Burada otuz bir Mart'tan sonra yaşanan birkaç duruma da değinmek lazım. Birecik halkının beklentisi olan belediyeye ait borçların belediyeye asılması konusundaki bütün ısrarlarımıza rağmen bu zat A K P'yi ve yıllardır Birecik'te hüküm süren rant anlayışını korumak istemiştir. Belediye borçları ve yolsuzlukları konusunda halkın doğru bilgi edinme hakkını engellemek istemiştir. Bu zat otuz bir Mart'tan itibaren defalarca A K P'liler ile görüşme yapmış, kirli pazarlıklar içine girmiştir. Genel merkezimizin bu şahsa hiçbir aktarımı olmamıştır. Sadece bir genelge gönderilmiş ve başkanların birinci, ikinci ve üçüncü derece